Taşıdım ben bu temizler.
Kızlar. Asya ne yapıyorsunuz?
Şimdi niye çocuğum? Çocuğum pisletti buraları, ver çocuğum.
Pisletti mi? Çizmiş anneciğim.
Anneciğim çizdim.
Asya ve Öykü tahtasına yazı yazıyor. Yani yazı değil de Öykü karalıyor. Asya da onu siliyor. Bekle şimdi, ablası temiz oldu. Öykü yaz bakalım.
Ama yapma. Hemen doğru. Ah.
Temiz oldu diyor ablası. Asya. Heh, hadi çiz bakalım.
Benim gör.
Kalem altta kaldı. Heh.
Bana da ya. Ben yapacağım.
Aşkım tamam tamam sen de yaparsın. Bekle kardeşim bir yapsın. Oo, yuvarlak yaptı. <laughs> Büyük başarı. Oo, daha da büyük yuvarlak. <laughs> Bir daha. Aa, çizemedi. Çizilmedi kızım. Asyoş. Ne yapıyor Öykü?
Vallahi bırak şunları ya.
Asya Öykü'ye kışkırtma yapıyor. Asya niye siliyorsun çocuğun çizdiklerini? Çok fenasın. <laughs>
<laughs> Ama çocuğum durmuyor ki.
Aa, çocuk değil sen durmuyorsun.
<laughs>
Bak yine siliyor. Öykü de daha çok karalamaya başladı. <laughs> Öykü.
Ben
Öykü biraz hasta. Tamam tamam ablası tamam ama üzülmesin, yeter bu kadar. Yeter bu kadar kışkırtma, bekle. Oo.
bekle bekle.
Bekle bekle ablası bekle. İyice karalasın ondan sonra silersin. <laughs> Ya bu kız hiç durmuyor ki. Niye böyle yapıyorsun?
Galala galala.
Aa, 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 aa. İşte silgi düştü gördün mü?
Allah'ım ki ben.
Öykü. Silgi düştü gördün mü?
Evet.
Öykü saçmalama. Arkadaşlar seni sevmeyecek. Niye ağlıyorsun? Merhaba arkadaşlar de.
Şaşırdım.
Hadi hadi.
Arkadaşlar Öykü biraz buraya taşıdı.
<laughs>
Onu siliyormuşum.
Ha, orası siliniyor muymuş? Tahtaya boyunca siliniyor mu? Hmm.
Arkadaşlar yorumda bana abone olursan ben seni severim.
Zümra eğer Asya'ya abone olursan <laughs> seni çok seviyormuş. <laughs> Buradan da Zümra'ya bir mesaj olsun.
Evet.
<laughs> Kafayı Zümra ile bozmuş.
Evet.
Öykü ne çizdin kızım? Sanat eserinde ne anlatmak istedin?
Gayet.
Hı? Burada ne anlatmak istedin?
Arkadaşlar Öykü'ye abone olmayın.
<gasps> Neden? Sen nasıl bir ablasın?
Çünkü çünkü o biraz ağlıyor, o yaramaz çocuk.
Aa, hayır hayır. Burası Asya ve Öykü'nün kanalı. Buraya abone olursanız çok sevinirler, değil mi kızım?
Ya ben oynamak istemiyorum.
Öykü hayır, orada çizme bak, anneannenin koltukları pis olur, gel. Hayır hayır, burada yap. Hadi.
Ya.
Ne oldu? Elini acıtırsın anneciğim, öyle yapma. Hayır.
Ay ay ay.
Allah Allah. <laughs> Öykü. Tamam tamam, bırak onu. Bırak Öykü oynasın, biz seninle başka bir şey oynayalım. Bırak.
Ne oynayalım?
Gel, bilmiyorum. Hadi. Gel. Hayır öyle yapma. Hadi saklambaç oynayalım. Ben yumayım, sen saklan.
Yok anne.
Ne? Ne yapalım?
Video çekelim.
E, video çekiyorum zaten. Video çekeceğim. Seni bulacağım.
Tamam saklanalım.
Tamam hadi git sen saklan. Koş bebeğin diye.
Neresi oldu?
Ben buraya sak.
Anne dur şunu.
Bak ben şuraya saklanayım sen.
Anne şunu deneyim bir tane.
Aa hayır, hiç bunu çıkartma şimdi. Öykü bir sürü. Ağlar. Ver ver ver, bunu saklayalım arkadaşlar. Hı. Asya git saklan, tamam mı? Ben burada yumuyorum. Hadi koş çabuk.
Anne ben nereye saklanayım?
Aa ben söylersem seni hemen bulurum tabii ki de.
Tamam söylemiyorum.
Git tamam. Hadi sayıyorum. Bir, iki.
Anne eğer çok güçlü bir yere saklanırsan bulamazsın değil mi?
Ne? Tamam aşkım. Evet hadi. Ses çıkartma saklanınca. Öykü sen de saklan. Koş.
Ama
Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi nereye saklanalım diye kardeşine soruyor Asya. Şu tarafa gittiler arkadaşlar. Daha bitmemiş. Bir de bana sesleniyorlar. Anne daha bitmedi diye. Efendim.
daha bitmedi.
Tamam ya, daha ben buradayım zaten. Bakmıyorum size. Hadi git saklan çabuk. on saniyen kaldı. Çabuk ol. Oldu mu? Geliyorum.
Gel gel.
Sessiz olun bak, hemen bulurum yoksa. Burada da bizim pamuğumuz var. Arkadaşlar bu da Pamuk. Merhaba Pamuk. Şimdi sizi bulacağım. Acaba neredeler? Oo, burada yoklar. Bir dakika kız. Olma. <laughs> Öykü seni göremediydi. <laughs> Az kalsın çıkıyordum biliyor musun Öykü? Gitmiş nereye saklanmış ya. <laughs> Bir dakika, Asya kesin dayısının odasındadır.
Kapının arkasında da yok. Gel Öykü. Arkadaşlar sizce Asya nerede? Allah aşkına. Sizce Asya nerede? <laughs> Ya bu bir şaka mı?
E, seni beni bulmadım ki bir buldum.
Evet doğru, en son seni buldum.
Yok, buldum.
Tamam tamam. Pamuk niye havlıyorsun?
En sonunda öyküyü buldum.
Sakin sakin ol. Bak bize kızarlar. Pamuk gel buraya. Hadi şimdi Asya yumsun o zaman. Asya gel sen yum. Asya. Asya. Öykü ablanı çağır, o yumsun biz saklanalım. Koş koş. Asya. Seni ısırır, seni ısırır Asya. Gel şuraya yum, biz saklanacağız. Sen bizi bulacaksın. Hadi. Öykü gel.
Bu sefer burası.
Tamam or oraya, ha, oraya yum. Ama bize sakın bakma. Bakarsan olmaz.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Oldu. Oldu. Arkadaşlar şimdi Asya geliyor.
Oldu mu?
Oldu. Saklan saklan saklan. Saklan çabuk. Sessiz sessiz. Ah, geldi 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 geldi.
Yok, bu da değil.
Aa, görmedi bizi. Görmedi. Öykü bizi görmedi Asya. Öykü'ye bakın arkadaşlar nasıl saklanıyor. Öykü bana bak. <laughs> Ablam bizi bulamadı. Asya daha bizi bulamadı hala. Geldi. Galiba bu sefer bulacak bizi. Geliyor oradan, gördünüz mü? Ya hayır. <laughs> Koş koş, tamam sıra sende. Koş koş. Koş, sobeleyecek bizi, koş. Koş koş koş, sobeledi ya. Of, sobeledi. Şimdi Öykü yumuyor. Tamam beş altı. <laughs> Öykü yum biz oldu deyince gelirsin, tamam mı?
Aşağı.
Hı, bay bay. Koş.
Anne nereye saklanmalım?
Bilmiyorum. Gel. Çok ay çok açıkta kaldık. Sessiz olsam bulamaz belki. Arkadaşlar Öykü gelecek şimdi. Öyle mi yapsak? Öyle yapma.
Ben de geleyim.
Tamam sessiz. Şş, bakın bunun arkasındayız şu anda.
Ne?
Ayak.
Anne ben de.
Asya olmasın. Öykü oldu.
O ay geldi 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 geldi.
Arkamı.
Öykü geldi geldi geldi. Saklan saklan bulamasın bizi. Şu an bizi görmemezlikten geliyor. Neredeyiz biz ya? Aa. Öykü geliyor arkadan. <laughs> Oy düşecek. <laughs> Ay bizi sobeledi ya.
Ya.
Of olmaz ki.
Şimdi kim? Şimdi
Şimdi ne yapalım?
pamuk sıra.
Pamuk mu?
<laughs>
Yok artık. Pamuk mu bizi bulacak?
Gel.
Ha, Pamuk yumup bizi bulacak. Buna inandınız mı?
Evet.
Arkadaşlar Pamuk bunu yapabilir mi? Yorumlara yazın lütfen.
Hı hı.
<laughs> Eğer Pamuk yapar derseniz bir sonraki videoda Pamuk'la saklambaç oynayacağız. <laughs> Gel. <laughs> Hadi gelin şimdi bu videoyu bitirelim. Arkadaşlara ne diyorsun Asya? Gel.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar bu fıstıklara. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Anne, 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 şimdi.
Bay bay. Tamam.